Gece yarısı Diyarbakır'da hareketli saatler yaşandı. 8. Ana Jet Üs Komutanlığı'na maket uçaklarla saldırı girişiminde bulunuldu. Polis ve jandarma harekete geçti. O maket uçaklar bir bir düşürüldü. Saldırı girişiminin önlendiğini İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından duyurdu.
Önce patlama sesleri, ardından silah sesleri duyuldu. Jandarma ve polis harekete geçti. Alarmın rengi kırmızıydı. Diyarbakır 8. Ana Jet Üs Komutanlığı'na maket uçaklarla saldırı girişiminde bulunuldu. Önce ard arda iki kez patlama sesi duyuldu. Güvenlik güçleri seslerin geldiği noktaya hareket etti. Polis ve jandarmaya ambulans ve itfaiye araçları da eşlik etti. Patlama seslerinin nedeni çok geçmeden ortaya çıktı. Maket uçaklarla askeri üs bölgesine saldırı girişiminde bulunulmuştu. Silah sesleri giderek arttı çünkü ilk maket uçakla yapılan saldırı girişimi yarım saat sonra ikinci bir maket uçakla yeniden denenmişti. Ve maket uçakların ikisi de düşürüldü. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından rahatlatan açıklamayı yaptı.
Diyarbakır'da bir askeri tesise iki maket uçakla saldırı teşebbüsünde bulunulmuş. Maket uçaklar etkisiz hale getirilmiştir. Herhangi bir zayiat yoktur.
Benzer bir açıklamada Diyarbakır Valiliğinden geldi. Saldırı girişimi önlendi, olası bir saldırı girişimine karşı önlemler artırıldı denildi açıklamada.